Çok geçmeden şu çiçek hakkında daha çok şey öğrendim. Küçük Prens'in gezegeninde çok sade, tek sıra taç yapraklı çiçekler vardı hep. Fazla yer kaplamıyorlar ve kimseye rahatsızlık vermiyorlardı. Sabah otların arasında bitiverirler, akşam da solup giderlerdi. Ama bizimki günün birinde nereden geldiği bilinmeyen bir tohumdan çıkıvermişti. Küçük Prens de diğer sürgünlerin hiçbirine benzemeyen bu sürgünü çok yakından izlemişti. Yeni bir tür boabap olabilirdi pekala. Ama çok geçmeden büyümesi durmuş, çiçek verme hazırlığına başlamıştı. Kocaman tomurcuğun gelişmesinin her anını izleyen Küçük Prens sonunda olağanüstü bir güzellikle karşılaşacağını seziyordu. Ancak yemyeşil duvarların ardındaki çiçek güzelleşmek için uğraşıyor da uğraşıyordu. Renklerini özenle seçmişti. Ağır ağır giyiniyor, taç yapraklarını teker teker düzeltiyordu. Öyle gelincikler gibi buruşuk görünmek istemiyordu. Ne yapalım? Süsüne püsüne çok düşkündü işte. Bu gizemli hazırlık günlerce sürdü. Derken bir sabah tam güneşin doğduğu saatte ortalığa çıkıverdi çiçek. Esneyerek, "Ah, pek güç uyanırım" dedi. "Kusuruma bakmayın ne olur. Üstüm başım pek dağınık." Bunca titizlikle hazırlanan sanki kendisi değildi. Küçük Prens hayranlığını gizleyemedi. "Ne kadar da güzelsiniz." "Değil mi?" dedi çiçek usulca. "Hem de güneşle birlikte doğdum." Küçük Prens onun pek alçak gönüllü olmadığını tahmin edebiliyordu. Ama olsun, yine de çok büyüleyiciydi. Çiçek hemen ardından "Kahvaltı zamanı gelmiş olmalı" diye ekledi. "Lütfen bana gerekli özeni gösterir misiniz?" Aklı iyice karışan Küçük Prens süzgeçli kovayı getirip çiçeğe taze su verdi. Böylece çiçek biraz da alıngan kendini beğenmişliğiyle Küçük Prens'e hayatı zehir etmeye başladı. Örneğin bir gün dört dikeninden söz açarak "Kaplanlar pençelerini uzatsınlar hele" demişti. "Ama benim gezegenimde kaplan yok ki" diye itiraz etmişti Küçük Prens. "Hem kaplanlar ot yemez." "Ben ot değilim" demişti çiçek alçak sesle. "Özür dilerim. Kaplanlardan hiç korkmam zaten. Ama ceryanda kalmak korkutur beni. Bir siperlik yok muydu sizde?" Ceryanda kalmaktan korkuyormuş. Bir gezegende ceryanda kalamazsın ki demişti Küçük Prens kendi kendine. Bu çiçeği anlamak bazen gerçekten çok güç olabiliyor.
Çiçek, geceleyin üstümü cam bir fanusla örtmelisiniz demişti. Sizin buralarda geceleri çok soğuk oluyor. Kötü yapılmış bir gezegen. Halbuki benim geldiğim yerde. Ama devam etmemişti. Bir tohum olarak gelmişti oraya. Başka dünyalar hakkında ne bilebilirdi ki? Çiçek bu kadar beceriksizce yalan atmak üzereyken yakalandığına bozulup üste çıkmak için 2-3 kez öksürmüştü. <laughs> Siperlik hani? Gidip bakacaktım ama beni lafa tuttunuz. Bunun üzerine çiçek onu üzüp cezalandırmak için mahsustan zorla birkaç kere daha öksürdü. <laughs> Çok geçmeden Küçük Prens tüm sevgisine rağmen çiçeğe pek inanmamaya başlamıştı. Dediği saçma sapan şeyleri ciddiye almış, sonuçta epeyce de mutsuz olmuştu. Onu dinlememeliydim diye açıldı bir gün bana. Çiçekleri asla dinlememelisin. Onları seyretmeli, onları koklamalısın yalnızca. Çiçeğim tüm gezegeni mis gibi kokularla dolduruyordu. Ama ben bundan mutlu olmayı bilemedim. Şu pençe meselesinde sinirleneceğime şefkat duymalıydım ona. Küçük Prens içini dökmeye devam etti. O zamanlar ne anlayışsızmışım. Onu davranışlarıyla değerlendirmeliymişim, dedikleriyle değil. Benim için kokuyor, benim için parlıyordu. Ondan kaçmamalıydım. Onun gülünç numaralarının ardındaki sevecenliği anlamalıydım. Çiçeklerin bir anları bir anlarına uymuyor. Bense onu sevmeyi bilemeyecek kadar gençtim o zaman. Küçük Prens gezegeninden kaçarken göç yolundaki yabanıl bir kuş sürüsünden yararlanmış olmalıydı. Gideceği sabah gezegenini iyice derleyip toplamıştı. Etkin volkanların bacalarını özenle temizlemişti. Tam 2 tane etkin volkanı vardı ve bu sayede sabah kahvaltısını kolayca ısıtabiliyordu. Bir de sönmüş volkanı vardı. Ama ne olur ne olmaz deyip sönmüş volkanı da temizlemişti. Volkanlar iyi temizlenirlerse patlamadan usul usul düzenli bir şekilde yanarlar. Volkan patlaması tıpkı şömine ateşinin parlamasına benzer. Tabii bizler dünyamızdaki volkan bacalarını temizleyemeyecek kadar ufak tefeyiz. Başımıza bunca dert açmaları da bu yüzden. Küçük Prens biraz üzgün son baobab sürgünlerini de sökmüştü. Asla geri dönmeyeceğini düşünüyordu. Ama her sabah yaptığı bu işler o sabah ona çok hoş görünmüştü. Çiçeği son kez sulayıp cam fanustan koruyucusunun üzerine yerleştirmeye hazırlanırken gözleri dolu dolu oldu.
Elveda, dedi çiçeğe. Ama çiçek yanıt vermedi. Elveda, diye tekrarladı Küçük Prens. Çiçek öksürdü ama nezleden filan değildi öksürmesi. Sonunda çok saçmaladım dedi. Senden özür dilemek istiyorum. Mutlu olmaya bak, e mi? Küçük Prens çiçeğin sitem etmemesine şaşırmış, elinde fanus kala kalmıştı. Onun bu yumuşak, bu sakin tavrına anlam veremiyordu. Elbette seviyorum seni, dedi çiçek ona. Benim yüzümden bunu bile anlayamadın. Ama artık hiçbir önemi yok. Tabii sen de benim kadar aptallık ettin. Artık mutlu olmaya bak. Şu fanusu da bırak elinden. İstemiyorum onu. Ya rüzgar? O kadar da hasta değilim. Gecenin serinliği bana iyi gelir hem. Çiçeğim ben. Peki ya hayvanlar? Kelebeklerle tanışmak istiyorsam birkaç tırtıla katlanmam gerek. Çok güzel bir şey olmalı bu. Ziyaretime kim gelir yoksa? Sen uzaklarda olacaksın. Büyük hayvanlara gelince onlardan korkum yok. Benim pençelerim var. Bunu derken dört tanecik dikenini göstermişti. Sonra da sallanıp durma burada, huzursuz ediyorsun beni, dedi. Madem gitmeye karar vermişsin, çek git hadi. Aslında ağladığını Küçük Prens'in görmesini istemiyordu. Pek de gururlu bir çiçekti.